Murat Godzilla oldum.
Yemin et, yemin et Allah.
Çabuk çabuk çabuk. Kayıt başla.
Tamam. Tamam, tamam. Görüyor musun sen oradaki adamı?
Görüyorum usta, görüyorum görüyorum.
Tamam, sen oraya sık, ben alttakileri halledeceğim. <laughs> Ya sen kimsin? Tam sardı.
Neredeler Murat adamlar? Bir çığlık atsana.
Ben kanka iki kişi indirdim ama ormandalar bak.
Ben daha gördüm sansın ya. Bu daha çok diye bırakıyorum.
Bunu
Ya. Kayada mı?
giriyorum.
Tamam, ben de daha geleceğim şimdi. Görüşünü aldım, görüşünü aldım. Geliyorum.
Az kaldı. Seni de lan.